Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Python üzerinden bir yüz tanıma uygulaması yapacağız. Uygulamaya geçmeden önce indirmemiz gereken bir dosya var. Bunu şu şekilde indireceğiz. github.com/opencv/opencv adresine girdikten sonra data klasörünün altında Hair Cascades giriyoruz. Ve burada Hair Cascade Frontal Face Default.xml dosyası var. Bunu indiriyoruz. Peki nasıl indireceğim diye sorarsanız, girdikten sonra Raw'a tıklayıp burada sağ tıkladıktan sonra Save Page As diyerek, yani sayfayı farklı kaydederken en sondaki txt uzantısını silerim. Bu şekilde kaydederseniz dosyayı indirmiş olursunuz. Burada işlem tamamdır. Şimdi sırada IDE'ye geçelim. Ben PyCharm kullanıyorum IDE olarak. Tabii ki de istediğinizi kullanabilirsiniz ama bu videoda anlatacaklarım PyCharm üzerinden olacak. Hemen bir new project diyorum ve ismine de Face Detector diyorum. Tamamdır. Şimdi benim bu Face Detector'e yeni bir Python dosyası eklemem lazım ki yani doğal olarak kodumu yazabileyim. İsmine de main diyorum. Bütün işlemler bu dosya üzerinden gerçekleşecek. Şimdi cv2 kütüphanesini, yani OpenCV kütüphanesini kullanacağız biz bu kodu yazarken. Ama yazdığınızda altı çizili bir şekilde CV2'nin bulunamadığını söylüyorsa, cv2 modülünün bulunamadığını söylüyorsa PyCharm üzerinden ayarlara giriyoruz. Bu da Project Face Detector, yani Project ve projenizin adı yazan yere tıkladıktan sonra Python Interpreter, buraya tıklıyoruz ve aşağıdan artıya basarak install'a giriyoruz. Buraya OpenCV Python yazıyoruz. En üsttekini indiriyoruz. İşlem tamamdır. Artık cv2 modülünü tanıyacak. Gördüğünüz gibi tanıdı. Şimdi kodumuza geçelim. Bir dosya indirdik değil mi biz? Bu dosyayı hemen projemin içine atıyorum. Main.py dosyanızla aynı yerde olmasına dikkat edin. Çünkü birbirine adreslerken ben aynı yerde olduğunu varsayarak adresleyeceğim. Ya da siz farklı adres verebilirsiniz ona. Face cascade diyelim. Hemen dosyamızı buraya adresleyelim.
Tamamdır. Şimdi video capture, yani sonuçta bu bir video kaydedecek. Anlık olarak video kaydedecek uygulamamız. Bunun için de video capture modunu tanımlamamız lazım. Diyorum ve tamamdır. Şimdi sonuçta bu bir video dedik. Bu video neylerden oluşur? Karelerden, yani frame'lerden oluşur. Biz bu frame'ler yeni frame oluştuğu sürece gerçekleşecek bir koda ihtiyacımız var bizim. Bunun için while döngüsünü kullanacağız. While true, yani doğru olduğu sürece, sonlandıran olmadığı sürece devam etmesini sağlayacağız. Ret diyelim ve frame diyelim. Tamam. Frame'lerimi video capture'ımdan, yani kaydettiği videodan okuyacak. Şimdi bu kod şu şekilde çalışıyor. Sizin görüntünüzü griye çevirip, gri'nin tonlarını çevirip öyle yüzünüzü algılıyor. Ama sizin gördüğünüz görüntü gri olmayacak. Sadece programın arka planı gri olarak çalışacak. O zaman benim bu görüntüyü griye çevirmem lazım. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Tamam. Hop, çok yanlış bir şey yapmışız. Hemen düzeltelim. Ve şimdi yüzleri tanımlamamız lazım. Yüzleri görmemiz lazım. Bunun için de Face Cascade diyorum. Ve buradan dedikten sonra Scale Factor 1.1, Min Neighbors 5, Min Size 30 olsun. Tabii ki de hop VD. Hatta bunun için alta geçelim. Daha iyi bir görüntü oluşsun. Flags.
Tamamdır. Yüzlerim tanımlandı. Peki bu yüzleri nasıl göreceğiz? Etrafına bir dikdörtgen oluşturacağız, değil mi? O zaman bir for döngüsü kullanalım burada. Ve diyelim ki her x, y, w ve h yüzlerin içindeki için cv2.rectangle komutuyla bunun etrafına bir dikdörtgen oluşturalım. Şimdi frame, yani bu her bir karemiz x ve y, x artı w ve aynı parantezin içinde y artı h. Burada RGB kodları üzerinden rengini belirleyeceğiz. Ben burada yeşili kullanacağım. Yani 0, 255 ve 0. Ve de kalınlığı 2 piksel olsun dikdörtgenimin. Tamamdır. For döngüm bu kadardı. Benim bunları görmem lazım bir de, değil mi? Her şey şu an programın arkasında oluştu. Bunu kullanıcıya göstermesi için cv2.imshow komutunu sınıfını kullanacağım. Video diyelim. Ve frame. Bu kadar. Peki bu uygulamadan nasıl çıkacağız? Normal uygulamalar gibi çarpıya bastığımız zaman bu çıkış yapmayacaktır. Çünkü bir while döngümüz var orada. Bunun için Q tuşunu kullanalım. If cv2 nokta wait key 1. Bu ordunun içindeki Q, Q'nun harf kodunu belirler. Bunu bilgisayarın anlayacağı dile çevirir. Yani ASCII koduna çevirir. Eğer Q tuşunu basıldıysa diyorum break, yani while döngümü sonlandır diyorum. Tamam, while döngüsü bu kadardı. En sonunda da yani uygulamayı kapatmak için gerekli kodlar bunlar da. Evet, kodum bu kadar. Şimdi ben bu kodu çalıştırabilirim. Run diyorum ve buradan tekrar run'a tıklayarak main'i seçiyorum.
Gördüğünüz üzere uygulama sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yüzünüzü etrafında ufak bir kare oluştu. Bazen şu an yapamadım ama farklı objeleri de yüz olarak algılayabiliyor ki bunu da uygulamanın basitliğine verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Devamı için takipte kalabilirsiniz kanalıma.